Aldığımız suyu bol suyla yıkamalıyız. Yani buradan böyle bir şey çıkıyor.
Evet, öyle diyorlar. <laughs>
Bir de hocam programa gelirken bana mesaj atmış sağ olsun. Fazla suya sabuna dokunma diyor ama biz fazla suya sabuna <laughs> buradan dokunacağız. Çünkü bu bir sosyal sorumluluk projesi bizim açımızdan. Yine bir geçmiş, bir önceki programdan yani geçen haftadan bazı alıntılar var. Onları da hızlı geçmek istiyorum. Ankara'daki hocamıza da çok teşekkür ediyorum ama yani tabii herkes kötü olamaz. Biz burada TürkLab olarak Eurolab, Dünya Laboratuvarlar Örgütü Eurolab'ın üyesi, 120 tane laboratuvarın bağlı bulunduğu ve bu hocalarımızın yetiştirdiği 1200 tane bilim insanıyla çalışıyoruz. Yani bu işin en kolay ve bence en abesle iştigal bakışı, yorumu, analizler yanlış yapılıyor, işte bunlar uluslararası standart değildir ya da siz numuneyi doğru alamıyorsunuz tartışmaları abesle iştigaldir.
Hayır, ben dedim ki Fatih Bey, Suder Başkanı İsmail Özdemir'e dedim ki, daha doğrusu muhabir arkadaşımız konuştu. Ben dolaylı konuşuyorum kendisiyle. Buyurun gelin yayına. Deyin ki Deşifre programı yalan haber yaptı. Bizim sularımız temizdir deyin. Gelin dedim, biz burada bizi canlı yayında yalanlayın. Gelmediler.
Evet.
Yani arkadan konuşmak kolay. Hani şöyle böyle akıl vermek kolay ama gelin buraya hodri meydan konuşun.
Evet.
Açıklayın sularınızın sağlıklı olduğunu. Yani bu yapılan çalışmalar dediğiniz gibi bilimsel çalışmalardır ve bunlar yanılma payı sıfıra yakın çalışmalardır.
Evet.
Bunu bir kere de altı çizerek söylüyorum burada.
Evet. Yani dediğim gibi alınan suyun bütünü temsil edip etmediğini tartışmak, analizin yanlış yapıldığını tartışmak, yöntemini tartışmak, bunlar abesle iştigal. Çünkü bizim çalışma standartlarımız bellidir. Biz TürkLab üyesi birçok laboratuvar, yani laboratuvarlarımızın büyük bir çoğunluğu TÜRKAK'tan akreditedir. Buradan TürkLab Başkanı Sayın Candemir'e teşekkürlerimi ve sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kendisi programı dört gözle izliyor ve bu konuda ciddi gerçekten hem sosyal basında hem de kamu tarafında olayı gözeten, arkasını arayan bir kişilik. Buradan teşekkür ediyorum kendisine de. Bizim laboratuvarlarımızın büyük bir çoğunluğu akreditedir TÜRKAK'tan. Hocam geçen programda akreditasyon, belge, ben bunlara bakmıyorum, bunlar önemsiz gibi demedi yani ama böyle, evet demedi, evet.
Hoca orada aslında sistemle ilgili bir şeyden bahsetti.
Yani demeye çalıştığı önemli olan uygulamadır.
Çağatay Hoca'nın söylediği şey.
Bu kağıtlar bir şekilde para verilip alınabiliyor dedi ama tenzih ediyorum herkesi.
Evet.
Bizde böyle bir durum söz konusu olamaz. Ve biz uluslararası standartlara ve yöntemlere bağlı olarak çalışırız. Yani bunu tartışmak
Zor mudur sudaki bakteriyi tahlil etmek?
değildir. Şimdi numune alma, örnekleme, su homojen bir yapıdır. Yani işte yani bunu da çok şey yapmaya gerek yok, spesifikleştirmeye gerek yok. Su homojen bir yapıdır. Su numunesi alınır. Zaten alınan ürünlerin tamamı ambalajlı ve hiç açılmamış ürünler. Piyasadan toplanan ürünler ve onlardan direkt, direkt ekim yapıldığı için, uluslararası metodlara göre yapıldığı için, akredite laboratuvarlarda bu analizler yapıldığı için bu sonuçları tartışmak yersizdir.